İsmim Hikmet Sirkecioğlu. Çankırı Kurşunlu doğumluyum. 1976 Kurşun'da doğdum. Ümraniye'ye geliş hikayem 1989 senesinde okumak için geldik. Fatih'e geldim. Ondan sonra Ümraniye Sondurak Kur'an kursunda yurtta kalmak için yurda gelmiştik. Oradan sonra Ümraniye serüvenimiz başladı. Devam da ediyor. Esnafla bu sektör ta bizim dede mesleği sayılabilir. Dedem eskiden köyün düğünlerinde keşkek yapardı. Buradan bir sempatizanla büyük bir restoranda paspasçı olarak başlayıp ileriye dönük işte 3-4 ay süreyle yavaş yavaş mesleği öğrenip kebapçılığa, dönerciliğe çevirdiğimiz bir serüven. Yani 2000, 99-2000 senelerinden itibaren hep hizmet sektöründe ve gıda sektöründeyiz. Bu sektörde artık pişmiş bir hale gelmiş haldeyiz. Bütün lezzeti, şeyi öğrenmiş durumdayız. Biz sattığımız ürünlerde her şeyden önce ürünün kalitesi ve ürünün sağlam olması bizim için çok önemli. Biz ürünleri gramaj tarzıyla hazırladığımız için ürünlerde çok bir lezzet farkı olmuyor. En son raddesi, lezzetin son raddesine kadar ulaşılmış haldeyiz. Ve şöyle bir şey var, yani müşteri babında, müşterimiz şeyinde damak tadı çok değişmez. Çünkü gramajımız belli, ürün belli. Hatta buradan yemek yiyen müşterilerin gece rüyasına girdiği bile olur yani. O derece biz lezzetimize güveniyoruz. Personel ve eleman bakımından en seçkin arkadaşlarla da çalışmaya devam ediyoruz. Şöyle bir şey var. Biz müşteriye yani tabirler var. Veli nimettir, şudur budur. Biz o gözle bakmıyoruz. Bugünkü rızkımız belli bizim. Nedir? Belli bir rızık var. Bu rızkı gönderen, bu müşteriyi gönderen Mevla diyor ki al bunu, bu senin rızkın, buna iyi davran, güzel davran, rızkını bundan kazan. Bizim için en büyük özelliğimiz müşteriyle iletişimimiz ve çocuk dahi olsa bile biz o müşteridir. Çünkü onu Mevla göndermiştir. Gözüyle baktığımız için hizmetimizde hiç sıkıntı yaşamıyoruz.
Ümraniye şu anda gerçekten İstanbul'un en güzel kesimlerinden, en güzel yerlerinden birisi oldu. Biz buradan memnunuz, esnaflıktan memnunuz. Ümraniye gerçekten seviyoruz. Biz Ümraniyeliyiz. Ümraniye bizim için var. Gençlerimize şunu tavsiye ediyorum: sabır ve azim. Azimli olursa, ne kadar azimli olursanız siz çalışın, Mevla bir şekilde eksikleri tamamlıyor ve şey yapıyor. Bunları tamamlayıp bir yere sizi ulaştırıyor. İsmet Yıldırım Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Halkla iç içe diyalogları gerçekten çok iyi. Yani daha önceleri şöyle bir şey vardı. Bir belediye başkanının etrafında 40 kişi dolaşıyordu. İsmet Başkanımı da bu yüzden tebrik ediyorum. Bu oran 5'e 4'e kadar düşmüş oldu ki bu da şeyi kanıtlar, hizmet ettiğini. Çünkü etrafında kimseyi bırakmamış, hizmete ihtiyacı olanlara hizmet götürmek üzere.